Biliyor musun, hayat her şeye rağmen çok güzel Mülayim. Senin yanında da çok mutluyum. Keşke daha önce tanısaydım seni.
Ya ne iyi olurdu. Kiralık katilin kurşunuyla değil de karı dırdırıyla Mevlam'a kavuşurdum o zaman, değil mi?
Beni çok mu geveze buluyorsun? Ben sana ne yaptım ki?
Yok canım, şaka yaptım. <laughs> İntihar etmek için çok çaba sarf etti. Sık sık buraya gelirdi. Ama intihar etti zavallı. Kim bilir ne biçim derdi vardı.
Kim bilir?
Bu savaşta çok zayiat verdik arkadaşlar. Mülayim sandığımızdan da güçlüymüş.
Sanki etrafında çelikten bir duvar var abi. Yanına bile yaklaşamıyoruz. Mülayime en çok yaklaşan fedakar arkadaşımız Gerzek Hamdi oldu.
Surların tepesinde kıstırmıştım. Tam işini bitirirken sırtımdan vurdu beni. Bana arkası dönükken beni nasıl sırtımdan vurdu hala anlamadım.
Anlasan zaten adın Gerzek Hamdi olmazdı, deve!